Şimdi bana ne çizdiğini anlatır mısın?
Burada bir kocaman bir otobüs var. Suya dalmış. Yanlışlıkla su var. Görmemiş. Sonra burada bir virüs var. Buna tutundu. Bayıldı. Ne biçim adam demiş. Tekerlekleri de suya batmış. E, insan, insan varmış. Onu kurtarmaya çalışmışlar ama virüs olmuşlar.
E, ne yapacaklar peki?
Kurtaramamışlar. Bilmiyorum.
Çocuklar ne yapıyor? Arabayı mı çekmeye çalışıyorlar?
Evet, arabaya çekmeye çalışıyor. Bu balık da yüzüyor öyle.
Öyle kendi başına.
<laughs>
Herhalde virüsten kaçıyor. <laughs>
Bu da virüsten kaçıyor.
Başka? Otobüste başka neler var?
Ahtapot, deniz anası, bu da
Hayır, otobüsün içinde başka ne var?
başka bir şey yok. Birazcık şöyle etrafını da süsleyelim bari.
İşte bakalım.
Şöyle her şeyin etrafını süslüyorum. Bunu da süsleyelim bari. Emir Alem çileği hayran eder göreni, kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.